Evet, Allahu alem diyelim. Doğrusunu Allah bilir diyelim ve konuya başlayalım. Konu Adem. Babamız, hepimizin babası, ilk peygamber, ilk nebi. Allah ondan razı olsun. Salatü ve selam Adem'e olsun inşallah. Hazreti Adem cennetten kovulunca, cennet kısmı ayrı bir konu, onu sonra anlatırız. Cennetten kovulunca Allah-u Alem Hindistan Seylan adası civarlarına bir yere indiriliyor. Havva anamız da bugünkü Cidde, Cet yani ata, Cidde şehrine Havva annemiz oraya indiriliyor. 300 yıl Hazreti Adem Aleyhisselam Hazreti Havva anamızdan ayrı yaşıyor. 300 yıl boyunca sürekli ağlıyor ve tövbe istiğfar ediyor Hazreti Adem atamız. Hazreti Adem atamız bir gün cennetin kapısında Allah ve Muhammed yazısını hatırlıyor. Mantık, akıl sahibi olduğu için akıl ve mantık işletiyor. Diyor ki Allah'ı biliyorum. Kapıda Muhammed de yazıyordu. Muhammed kim ki onu bilmedim, görmedim diyor. Demek ki Allah Teala ona değer veriyor ki, o kıymetli birisi ki isminin altına yazmamış, isminin yanına yazmış diye düşünüyor. Madem o kıymetli, 300 yılda tövbe ediyor. Bu sefer tövbesinde Allah Muhammed hürmetine beni affet. Allahümme salli ala seyyidina nebina Muhammed diyor ve Hazreti Adem anında affediliyor. Bu affedilmesine şaşıran Adem, Ya Rabbi Muhammed kim ki diyor beni hemen affettin. Cevap olarak Allah Teala diyor ki o senin evladından son peygamber, evladından bir evladın diyor. Hazreti Adem düşünüyor, yorum yapıyor, tam ağzını açacak. Allah Teala diyor ki ey Cebrail yetiş, ağzını açar, Adem konuşursa onu yok ederim, helak ederim diyor. Adem şunu düşünmüştü. Baba mı büyük olur, evlat mı babadan büyük olur diye düşünüp bunu dillendirmek üzereydiyken Cebrail Aleyhisselam onu susturuyor. Bu soruyu sordurmuyor deniyor rivayette. Neyse, Hazreti Adem Aleyhisselam Hazreti Havva anamızla Mekke'ye 20 kilometre uzaklıkta Arafat Dağı'nda buluşuyorlar. Sonra Tekrar beraber oluyorlar. Çocukları oluyor. Hazreti Havva anamız takriben Allah-u Alem 11 doğum yapıyor. 10 defasında çift doğuruyor. Bir kız bir erkek. Her doğurduğunda bir kız bir erkek doğuruyor. 11. de bir çocuk, yani Şit Aleyhisselam'ı bir erkek çocuk doğuruyor. Şit Aleyhisselam doğuruyor. İlk çocuklara mahsus kardeş, her doğanlar kardeş, bir sonraki doğanlar diğer doğanlarla kardeş değil, yani aynı anne babadan ama onlara kardeş sayılmıyorlar. Genel itibariyle kardeş deniyor ama yapı itibariyle kardeş değildir deniyor. İlk çocuklara mahsus. Bunlar birbirleriyle atlı üstü çapraz evleniyorlar. Bir önceki doğan çocukla diğer çocuklar kız erkek birbirleriyle çapraz evleniyorlar. Onlardan doğan kız çocukla da Şit Aleyhisselam evleniyor. Bu şekilde bir çoğalma oluyor. Evet, bu konunun içerisinde bir sıkıntılı bir konu var. Kabil. Kabil, Habil'i her hareketiyle kıskanıyor. Kaba tabirle gıcık oluyor. Ne yapsa, güzel bir şey dahi olsa gıcık olduğu için, onun her hareketine gıcık gittiği için sinirleniyor. Onu gördükçe cinler tepesine geliyor. O şekilde artık bir defa ona karşı hırslanmış, öfkelenmiş. Görmeye dahi tahammül edemiyor artık. Ve bir gün onu öldürüyor. Öldürdükten sonra Hazreti Adem, sen kendine yazık ettin. Sen işte hataya düşenlerden oldun. Sen isyan edenlerden oldun diyor. Habil de estağfurullah, Habil öldü. Kabil de eşini, çocuklarını varsa etrafını topluyor, yani kendi eşini arıyor. Varsa çocuğu da bilmiyorum, orası rivayet ama eşini de arıyor. Orman içerisinde gidiyor, kayboluyor, gidiyor, gidiyor ve çok uzaklara gidiyor, kayboluyor. Kayboluyor derken Hazreti Adem ve ailesinden uzaklaşıyor. Hazreti Adem Aleyhisselam bilindiği gibi yabani insanlar değil. Cebrail Aleyhisselam Hazreti Adem'e Kumaş, yani ip eğirmeyi ve onunla kumaş yapmayı, dokumayı, ilk dokuma kumaş yapan Hazreti Adem yapıp onunla giyinmeyi gösteriyor. Dünyanın neresindeyseniz dikkat edin. Eski uygarlıklara da gitseniz hepsinde ben bu resimleri topladım sizin için. Azteklere dahi gitseniz, Çinlilere de gitseniz, birbirleri hiç irtibatlı olmayan bu kavimlere hepsinin dokuması, ip eğirmesi aynı şekilde. İlk insanlar giyiniyorlardı. Böyle deri, yabani hayvan şeklinde değillerdi. O şöyle, Kabil eşini de alıp orman hayatına yerleştiğinde diğerleri şehir hayatını saksı yapıyorlardı, testi yapıyorlardı, su kapları yapıyorlardı, yemek için kap kullanıyorlardı, ekmek pişirmek için tandırları vardı, giyiniyorlardı, kitapları vardı, ders görüyorlardı. Bildiğiniz bundan 100 yıl, 200 yıl önceki hayat neyse binlerce yıl hep hayat aynı şekilde gelmiş. Onlar da 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde yaşıyorlardı. Hazreti Adem'e biliyorsunuz ilk suhuflar, sayfalar geldi. Hazreti Adem'e dil öğretildi, yazı öğretildi. Bütün insan dilleri o da çocuklarına öğretti. Yani Hazreti Cebrail Aleyhisselam ona sabanla tarla sürmeyi, toprağı işlemeyi öğretti. Ekin geldi. Hatta denir ki önce buğday verdi. Eline buğday alınca Adem yiyecekti. Cebrail dedi ki yeme. Bunu ekeceğiz. Ekildi, tam yetişince Adem öyle otuyla çöpüyle yiyecekti. Yeme. Bu şekilde olmaz dedi Cebrail Aleyhisselam. Sonra onlara taşlara vurarak taneler olarak getirildi. Sonra o taşlar arasında ezildi, un yapıldı. Adem yiyecekti, onu yeme dedi. Onu suyla hamuru yaptı. Sonra tandır gösterdi. Tandırda pişirdi, ekmek yapıldı. Sıcak sıcak yiyecekti. Gene Cebrail Aleyhisselam yeme dedi. Soğuduktan sonra ye dedi. Bu şekilde rivayet de var yani. Tahılın işlenmesi halinde. Bugün dünyanın onunla da resimlerini topladım. Birbirlerinden kopuk bütün dünya genelindeki insan topluluklarında saban aynı saban. Bir ağaç arkası V şeklinde bu şekilde bir hayvanla çekilmiş. Bazısı insan kuvvetiyle çekilmiş.
Gelelim bu deri giyen mağara yabani insan şeklinde. İşte bu Kabil'in çocukları ormanda avcılıkla hayatlarını sürdüler. Büyük ihtimal onlar başka çocuklarla, başka insanlar görmedikleri için ilk çocuklar ve onların çocukları akraba, yani kardeş kardeşe evlendiler. Ve akraba evliliğinden doğan çocuklar gibi vücutları biraz değişik oldu diye düşünüyorum. Hazreti Adem gibi dokuma yapmadıkları için, şehir hayatı yaşamadıkları için, avcılıkla geçindikleri için avlandıkları hayvanların derilerini giydiler. Yıllar yıllar sonra bir gün ava çıktıklarında şehir hayatındaki insanları gördüler. Kumaş elbiseyi giyen, saçları başları taranmış, düzgün kıyafete, ayakkabı giyen, kitap okuyan insanları gördüler ormandan. Sonra orada bir tekrar yine onların babaları gibi onlara karşı bir saldırı, savaş, onlarla tekrar bir daha kaynaşma durumu var. Ta ki Hazreti Nuh Aleyhisselam'a kadar uygarlık bu şekilde geldi diyorum.